Merhaba değerli dostlar, ben Cemil Nizam Atilla. Bizim yeni bir blog sayfamız var. Bu blog sayfamızın ismi Muhasebecinin Sesi. Bugün sizlere Muhasebecinin Sesi isimli blog sayfamızdan biraz bahsetmek istiyoruz. Bu blog sayfamızda muhasebe, finans ve iş dünyasında yaşanan gelişmeleri bir takım konuklarla, konu uzmanı konuklarımızla bir takım videolar çekip sizlerin huzurunuzda paylaşmayı planlıyoruz. Yine ayrıca muhasebe meslek konusunda güncel konuları küçük, kısa, sıkıcı olmayan 5-6 dakikada geçiştirebileceğimiz küçük videolar halinde, cep bilgisi halinde sizlerin huzurunuzda paylaşmayı planlıyoruz. Tabii biz diyoruz, belki burada görüntüde sadece ben varım ama bu bizlerin içerisinde, biz kelimesinin içerisinde sizler varsınız. Değerli meslektaşlarım var. İş dünyasından katılan ve katılacak olan dostlarımız var. Biz kelimesinin gücü bile yetiyor. Bu bile bize bir güç veriyor. Bu yüzden biz kelimesini kullanmasını ben çok seviyorum. Sizlerin de bizlere bu konuda destek vermenizi rica ediyoruz. Bu kısa videolarımızı, duyurularını yine Muhasebecinin Sesi isimli Facebook ve Instagram sosyal mecralarından duyurularını yapıyor olacağız. Videolarımızı da yine Muhasebecinin Sesi isimli YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Biz bizim gücüne ve sizlerin gücüne inanıyoruz, güveniyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. YouTube kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.